Ah, kafam. Bu gezegen virüsleri de nereden çıktı lan? Hav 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 hav. Lan bu nasıl köpek? Köpek ne onu da bilmiyorum. Senaryo gereğiydi bu da. Neyse boşver. <laughs> Artık senin de patlamaya zamanı geldi. Lan, lan dünyayı siz mi patlattınız yoksa? Evet. Lan beni nasıl patlatacağım ben küçük. Lan, lan, çok sıcak. Lan ateşleme sıcak. Aa, çok sıcak. Aa, fazla sıcak oldu. Bay bay. Aa, lan ne o? Oğlum. Ay ve dünya kafayı yemişler. Kaç gündür kendilerini patlatıyor lan bu mallar. Ih. Yoksa gezegen virüsü mü geldi lan? Oho, umarım bana gelmez. Lan bu ne ya? Uy, lan hayır ya, bana lan, lan vurma. Aa. Lan lan ne yapıyorsunuz? Aa, aa. Öyle silah yapın. Yeter lan yeter. Aa. Bunlar ne lan? Aa, bak. Kim vurdu lan oraya? Lan. Dayı sizi biliyorum ben. Evet. Piu. Ne? Lan ne oluyor bunlar niye patlıyor? Bu ne lan? Koruma cihazı. Oh, çok ihtiyacım vardı. Aa, lan. Koruma cihazı diye bir şey yok lan.
Sen de dünya ve ay gibi öleceksin. Bunun için sana bunlardan yolluyoruz. Lan bu ne bu ne? En cesaretli olan sen çıktın. Biz de bunu sana yolluyoruz. Ölüm patlatma cihazı başlıyor. Lan siz mi patlatıyordunuz? Evet. Aa, lan vurmayın. Çok yanıyor. Aa, yanıyor. Aa, yanıyor. Yapma. Yapma. Çok sıcak oldu burası. Yapmayın. Ah, ah. Hadi bye bye. Bye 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 bye. Ah. Oğlum dünyayı Venüs hepsi kendilerini patlattı lan. Selamun aleyküm. Lan bu kim? Ee, ben seni öldüren kişiyim ama... Oğlum beni öldüremezsin ki, ateş benim canımı yakmıyor. O zaman... Aa, yapma lan. Dur. Güneşi eritip patlatırsak sen de ölürsün. Lan güneş ne alaka? Ben ne alakayım ya? Patla lan. Aa, aa, sıkmayın lan, patlayacağım. Zaten onu istiyoruz. Patla. Aa, lan hayır gelme. Gelme güneş. Güneş gelme bak, o kadar arkadaşımız oldu. Gelme. Hayır. Hayır. Aa, oo.